altıncı yüzyılda İmparator Justinianus tarafından inşa edilen Ayasofya, ismini ilk Hristiyan azizlerinden birinden almaktadır. Burası dünyadaki en geniş kapalı ibadet alanlarından biriydi.
Burası bir kiliseydi.
Surely other groups of Muslims and the Ottomans themselves had come across many, many churches.
Her şeyiyle bir Hristiyan ibadet yeriydi. Ama oraya ilk girenler bu mekanın diğerlerinden çok farklı olduğunu hemen anlarlar.
They had seen churches but they had never seen anything.
Dünyadaki hiçbir kilise Ayasofya'ya benzemez.
Nobody had ever seen anything like Ayasofya.
Burası çok ama çok özel bir mimariye sahiptir.
The Hagia Sophia, or Ayasofya as it's called in Turkish, was one of the marvels of architecture, marvels of the world.
Ayasofya ya da Türkçe'de söylendiği gibi Ayasofya, tarihteki en muhteşem mimarilerden birine sahiptir.
It had the largest and highest dome in history, and it was beautifully uh, embellished with gold mosaics, and uh, the space is incredible.
Genişliği ve yüksekliği ile tarihteki en büyük kutsal mekanlardan biridir. İçindeki muhteşem renk ve güzellikteki mozaik süslemeleri insanı gerçekten hayran bırakabiliyor.
For Mehmet, it was a great uh, beauty.
Burası gerçekten inanılmaz güzellikte bir yer.
Ayasofya Kilisesi içinde ilk kez Arapça sözcüklerle İslam'ın sesi duyuldu. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun elçisidir. Hristiyanların bu bölgede bulunan tek ve en muhteşem kiliseleri artık bir camiydi. Ve Ayasofya bu tarihten sonra yapılacak tüm Osmanlı camileri için bir mimari örnek teşkil edecektir. Burası ise yarı cami, yarı kilise mimarisiyle tarihin en ilginç ibadet mekanı olacaktır. Bu olayın gerçekleştirilmesindeki tek isim kuşkusuz Fatih Sultan Mehmet'tir. Bu olay bütün dünyada tam bir şok etkisi yaratır.
Avrupalılar için bu durum tam bir hayal kırıklığı yarattı. Onlar bu kilisenin camiye dönüştürülmesini büyük bir yanlış olarak değerlendiriyorlardı. Bunun anlamı açıktı. Hristiyanların doğudaki hakimiyeti artık son bulmuştu.